Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Araç satışları ile ilgili Ekim ayı rakamları açıklandı ve yeni bir rekor gerçekleşti. Detayları konuşacağız. Habertürk Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile hoş geldin Yiğitcan.
Hoş bulduk.
Biz seninle hakikaten herhalde son böyle bir senedir sürekli rekorları konuşuyoruz bu konuda. Her böyle geçen ay rekor, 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 yine bir rekor.
Evet.
Burada nasıl bir rakam verirsin şimdi sen bize? Hem çünkü on aylık rekordan bahsediyoruz hem de Ekim ayı içerisinde değil mi? Bu rakamlar neler?
Doğru, doğru. Şimdi e, rakamları tam söylemek adına bizi izleyenlerden hemen özür dileyerek telefona bakmak zorundayım. Çünkü e, tam rakamı paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi Ocak-Ekim döneminde Helin ilk on ayda Türkiye'de e, otomobil ve hafif ticari araç pazarı, yani toplam pazar bir milyon adedi aşmış ve bir milyon kırk üç bin yedi yüz doksan altı adede yükselmiş.
Tabii hata olmasın rakamlarda. Hı hı. Evet, biz seninle geçen sene değil mi bu zamanlarda bir milyonu geçer miyiz diye konuşuyorduk. Şimdi daha ne sene sonuna varken bir milyonu geçti.
Yani şöyle, şimdi yüzde on artış olmuş geçen sene kıyasla. E, iki ay var şimdi yılın bitmesine. Yani Kasım ve Aralık ayı e, gelecek. Sonrasında muhtemelen tüm zamanların iki bin yirmi beş yılında rekoru kırılmış olacak satışlarda.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de ilk kez toplam pazar, yani otomotiv pazarı dediğimiz pazar bir milyon adet üzerine çıkmıştı. iki bin yirmi üç yılında bu oldu. iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi üçe benzer ama biraz daha yüksek seviyeye ulaşılmıştı. Şimdi iki bin yirmi beşte muhtemelen iki bin yirmi dördün çok daha üstünde pazardan bahsedeceğiz. Bunu peki neden söylüyorum? Çünkü Ekim ayında şimdi bakıyoruz. Ekim ayındaki artış oranı geçen senenin Ekim ayına kıyasla yüzde yirmi olmuş. Ee, ve Ekim ayında toplam pazarda yüz on altı bin adet araç satılmış. E şimdi Kasım'da ve Aralık'ta kampanyalar devam ediyor. E bir yandan şimdi kampanya devam ederken markaların da çok fazla zam yapması beklenmiyor satışları arttırmak adına. Dolayısıyla şimdi kabaca hesap yaptığımızda, yani diyelim işte Kasım'da ve Aralık'ta da yüz yirmi yüz yirmi şekilde toplam iki yüz kırk bin, iki yüz elli bin adedi bulabilecek iki aylık bir döneme gireceğiz. Yani aslında baktığımızda e, rahatlıkla pazarın biz bir milyon üç yüz, bir milyon üç yüz elli bin seviyesine çıktığını bu yıl görebiliriz. Bir de şunu paylaşmak lazım belki de. Hani rekordan bahsediyoruz. Mesela iki bin yirmi dördün e, bu Ocak-Ekim döneminde, yani iki bin yirmi dördün on aylık döneminde toplam pazar dokuz yüz kırk yedi binmiş. iki bin yirmi üçte dokuz yüz elli dokuz binmiş ama iki bin yirmi beşe bakıyoruz bir milyon kırk üç bin.
Çok ciddi bir fark var.
Çok yüksek. E şimdi biraz daha geriye gidelim. Mesela iki bin yirmi ikiye gidelim. iki bin yirmi ikide beş yüz seksen beş bin adetlik bir pazar vermiş.
Hmm.
Yani aslında üç sene öncesine baktığımızda ilk on ayda pazar e, neredeyse yüzde yüz büyümüş.
Evet.
Yani ciddi bir büyüme oranından bahsediyoruz.
Ee, biraz daha geçmişe gidersek, çünkü geçmişte iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi yıllarında da toplam pazar bir milyon sınırına yaklaşmıştı. Mesela oraya baktığımızda pazar ilk on ayda yedi yüz yetmiş bin, yedi yüz yirmi bin seviyesinde kapanmış. Yani özetle aslında şunu söyleyebiliriz.
Sonra araya pandemi girdi değil mi?
Evet, şimdi ben ona gelecektim. Yani aslında pazar burada iki bin on yediden sonra iki bin on sekizde işte Ö T V değişti, fiyatlar yükseldi derken orada yavaşlama başlamıştı. iki bin on dokuzda böyle bir dip yaptı. iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki yıllarında pandemi döneminde biraz limitli yükseldi. Çünkü o zaman arz yoktu, üretimler azdı.
Evet, çip krizini biz konuşuyorduk seninle.
Talebe yetişilemiyordu. Evet, çip krizi vardı. Yani talebe aslında yetişilemiyordu. Ama ne zamanki pandemi bitti iki bin yirmi üç yılında aslında pazar bir anda sıçrama yaptı ve artık bir milyon adetin altına düşen pazar görmüyoruz son üç senedir.
Hı hı.
Yani aslında Türkiye'deki otomotiv pazarının da normalleri değişti. Artık pazarda bir milyon seviyesi yeni normal haline geldi ve adım adım artık biz bir buçuk milyona doğru gidiyoruz. Tabii bunun nedenlerini tartışmak başka bir konu.
Evet, neden? Hı hı.
Bunun nedenlerini bence baktığımızda şöyle bir tüketicide bir refleks görüyoruz. O da şu, satın alım tercihleri öne çekiliyor. Neden öne çekiliyor? Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Fiyatların artmasına yönelik bir beklenti var tüketicide. Geçmişte çünkü bunlar oldu.
Evet.
E bir yandan işte evet, yatırım konuşuyorduk.
Yatırımlığı biz konuşuyorduk seninle zaten. Yatırımlık araç olmuştu bir anda.
Şimdi tabii o zaman şöyle bir durum vardı. O zaman gerçekten yatırım, yani aldığın araç değer artışı yaşıyordu.
Evet.
Şimdi şu var, yani sen diyelim araç almak istiyorsun ama bunu işte altı ay sonra almayı planlıyorsun.
Hı hı.
Ama işte bakıyorsun Ö T V değişmiş, e, kurdaki değişimi takip ediyorsun ve kafanda şöyle bir şey gelişiyor. Acaba fiyat daha çok artar mı endişesi gelişiyor.
Artar.
İşte bu endişe tüketicinin alım tercihlerini öne çekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Otomotiv sektöründe e, her zaman yıl geçişinde mutlaka zam yaşanır. Yani model yıl geçişinde sektörde zamlar yapılır. Dolayısıyla bu zamların da yılbaşından önce e, olmadan, hani fiyatlar daha da artmadan alma noktasında tüketici tarafından bir refleks görüyoruz. Ama şunu unutmamak lazım. Bugün Türkiye'de iki milyon T L üzerindeki araçlarda bireysel kredi kullanılamıyor. B D D K'nın bu konuda bir kısıtlaması devam ediyor. Dolayısıyla e, kredi kısıtlamasına rağmen satışların bu yüksek tempoda devam etmesi de bence ayrıca başka bir önemli detaydır.
Evet.
Yani demek ki şuna geliyoruz. Finansman koşulları biraz daha uygun olsa, faizler düşük olsa, işte iki milyon T L'den daha pahalı araçlara kredi kullanılabilse demek ki pazar çok daha büyük e, satışlara gebe, bunu da görüyoruz.
Hı hı. Kredi olsa. Hı hı. E, satın alma yöntemi o zaman ne oluyor? Yani hani insanlar, şimdi ikinci elde tabii burada sana sormuştu olayım. İkinci ele yansıması ne olur ve hani insanlar ellerindeki aracı satıp onu işte peşinat yapıp ya da işte ciddi meblağlara satıp ellerindeki birikimlerle birlikte mi sıfır araç alıyor? Hani finansman bu kadar zorken.
Muhtemelen öyle. Yani aradaki makası dediğin gibi nakit şekilde verme yöntemiyle e, bu gerçekleşiyor. Bir de şöyle bir ilginç detay son günlerde ortaya çıktı. Biliyorsun son dönemde bireysel yatırımcının birçoğu altında kendisini pozisyon almıştı.
Hı hı.
Ama şimdi globaldeki gelişmeler yüzünden altındaki Düşüşün etkisiyle birlikte altın bozup araç alma noktasında da bir refleks e, görüldüğü söyleniyor.
Hı. Hı hı.
Sektörden aslında bu tarz bilgiler geliyor. Dolayısıyla bütün bunlar işte satışları bu noktaya getirmiş durumda. Ama tabii şu da var, ikinci ele yansıması da önemli. Onu da ilk sordun. İkinci ele yansıması muhtemelen şöyle olacaktır. Yani şimdi evet sıfır tarafında işte finansman iki milyon T L üstünde yok dedik.
Evet.
Ama ikinci el tarafında kurumsal ikinci el tarafındaki şirketler kendi finansman çözümlerini sunuyor tüketiciye.
Hı.
Dolayısıyla burada tüketici eğer kredi kullanmak istiyorsa ama alıcı aracın fiyatı da iki milyon T L'den pahalıysa muhtemelen orada ikinci elde kurumsal bir şirketin finansman kampanyasına girip oradan kredili aracını almayı tercih edebilir. Dolayısıyla şunu çok yaşamayabiliriz. Yani geçmişte kampanyaların işte çok bollaştığı, sıfır tarafında satışların ivmelendiği kısımlarda, dönemlerde ikinci eldeki satışların yavaşladığını görüyorduk ama bu sene sanki bunu görmeyeceğiz gibi.
Hı.
Ya bu sene ikinci elde sanki satışlar sıfır tarafıyla birlikte paralel şekilde büyüyecek gibi görünüyor ama tabii ki de şu var, yani sıfır tarafında kampanya arttıkça, işte fiyatlar baskılandıkça markalar tarafından orada tabii ki de ikinci elde belki gerçek potansiyel ortaya çıkmayacaktır.
Büyüyecek.
Çünkü her zaman e, tüketici oradaki sıfır ve makasa, yani sıfırda işte ikinci arasındaki makas düşükse tabii ki de sıfıra gidiyor.
Sıfırı tercih eder. Hı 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 hı.
E, Türkiye'nin gerçeği bu. E, bu sonuçta tüketicinin yani tamamen burada beklentisiyle alakalı bir şey. Tüketicinin burada isteğiyle alakalı bir şey ama yani orada makas ikinci el ve sıfır tarafında darsa her zaman sıfır daha çok tercih sebebi oluyor.
Hı hı. Peki bu satış rakamlarını da biraz daha detaylandıramadık az önce ama özellikle elektrikleri de ben merak ediyorum.
Tabii.
Çünkü bu en son bir düzenleme yapılmıştı elektriklerin vergisiyle ilgili.
Hı hı.
Yansıma oldu mu mesela orada elektrikler daha az satıldı mı, daha mı çok satıldı, aynı mıydı?
İstersen onu da bir hatırlatalım. E, Türkiye'de hatırlıyorsun e, çok kısa bir geçmişe kadar elektrikli araçların en düşük Ö T V oranı yüzde ondu.
Evet.
E, yüzde yirmi beşe yükseldi. Yani on beş puanlık bir yüksel-, yükseliş gerçekleşti.
Hı hı.
E, şimdi hemen rakamlara baktığımda mesela Ekim ayında elektriklilerin e, satışlarında yüzde altmış üç oranında bir artış olmuş geçen seneye kıyasla. E, ve elektrikli araç pazar payı da Ekim ayında <clears throat> pardon, Ekim ayında yüzde on altı yükselmiş. Ee, geçen sene ise yani geçen iki bin yirmi dört yılının Ekim ayında ise elektriklilerin pazar payı yüzde on ikiymiş. Yani pazar payında artış olmuş, satışlarda artış olmuş. on aylık rakamlara baktığımızda daha çok dikkat çeken bir rakam paylaşmak istiyorum. Ee, şu çok ilginç mesela on aylık değişim yüzde yüz on iki şeklinde.
Artış.
Elektrikli araçların satışı anlamında ciddi bir artıştan bahsediyoruz. Ee, ve on aylık dönemde yani Ocak, Ekim, Ocak ve Ekim döneminde e, elektrikli araçların pazar payı toplam pazar içinde yüzde on sekize gelmiş ama geçen sene bu oran yüzde onun altındaymış.
Hı. Çok ciddi bir büyüme var yani elektrikte.
E, hemen rakamı da paylaşayım. Yani geçen sene mesela Ocak Ekim iki bin yirmi dört döneminde elektrikli araçların satışı yetmiş bin adetmiş. Bu sene ise aynı dönemde Yaklaşık yüz elli bin adetten bahsediyoruz. Ciddi bir artış. Yani demek ki burada e, Ö T V'nin yükselmesi bu araçlara karşı talebi çok düşürmemiş. Onu görüyoruz.
Hı hı.
Tabii şunu da unutmamak lazım. Özellikle bizim yerli markamız Togg e, ikinci modelini piyasaya çıkardı.
Evet.
Burada ciddi bir finansman kampanyası sunuluyor. Bunun tabii ki de etkileri pazarda, satışlarda görünüyor. Zaten şu an o model elektrikli araçlarda en çok satılan model oldu. E, bir de şunu da değinmek lazım. Şimdi marka isim vermeyelim ama Amerikalı markanın yıl içinde Türkiye'de satışa sunduğu bir modeli oldu.
Hı hı.
Bu modelin de işte bazı sebeplerle artık fiyata uygun diyebilirsin, sunduğu özellikler diyebilirsin. Gerçekten tüketici tarafında karşılık buldu ve insanlar sıraya girdi.
Tabii talebi çoktu.
Yani talep çoktu. Bütün bunlar aslında pazarı e, büyüttü. E, tabii birçok Avrupalı marka da yeni modellerini Türkiye'ye getirdi elektrikli. Bunlar da pazarı büyüttü. Yani elektrikli pazarın büyümesi e, devam edecek gibi görünüyor özetle.
Hı hı. Yani yüzde yirmi beş de olsa aslında Ö T V hala cazip değil mi elektrikli de?
E tabi hala cazip çünkü neden cazip biliyor musun? Yani sadece elektrikli Ö T V'si yükselmedi.
Evet.
Yani benzinli ve dizellerin de Ö T V'si yükseldi. Şimdi orada mesela işte elektrikli yüzde on Ö T V'si varken diyelim yüzde seksen Ö T V'ye sahip bir benzinli aracın fiyatı arttı bugün ve yüzde yüz Ö T V'ye çıktı.
Hı hı.
Ama bir yandan şimdi aynı aracın elektriklisi yüzde yirmi beş Ö T V.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir dolaylı teşvikten bahsediyoruz. Yani fiyat avantajı tabii ki elektrikli daha fazla.
Hı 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 hı.
E, bu bazı araçlarda milyonlarca T L fark ediyor. Hatta öyle ifade etmek lazım. Dolayısıyla burada tabii ki de elektrikli araçlar bu dolaylı teşvik sebebiyle avantajlı durumda.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Konuşmayı sürdüreceğiz. Sene sonu rakamlarını merak ediyorum. Belki bir üç yüz dedin sen ama bir buçuk da olur mu? Hani ne olacağı da çok belli olmaz.
Yani bir buçuk olursa açıkçası çok büyük sürpriz olur.
Çok sürpriz mi?
Hatta sektör de buna bence yetişemeyebilir ama bir üç yüz, yani şöyle beklentiden ziyade şimdi bu ay baktığımızda işte yaklaşık yüz yirmi adetlik satıştan bahsediyoruz Ekim ayında.
Beklenti bir üç yüz mü sektörde?
Ee, yani bu tempo iki ay daha devam ederse zaten bir üç yüze çıkıyoruz.
Hı hı, anladım. Peki, çok teşekkürler katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.